Selamlar arkadaşlar, nasılsınız? Bugün 6 Ocak Cumartesi. Ocak ayına giriş yaptık. Ocak ayında ilk bitirdiğim kitap Olay oldu. Olayı bitirdim. Daha sonra Evlerden Uzak kitabına başladım. Ondan fazla okumadım. Okumaya devam ediyorum. Şu an 41. sayfalarındayım. Dün de zaten fazla okuyamadım. Geçtiğimiz hafta grip olmuştum zaten. Videoda atamadım maalesef hasta olduğum için. Ama bir tane kitap bitirdim. Dediğim gibi Olayı bitirdim. Çok güzeldi. Çok beğendim. Yorumunu da zaten Instagram hesabımda yapmıştım. Yazarın bir de Bende Bir Kadın isimli kitabı var. Onu da yine bu ay okuma planıma eklemiştim zaten. Onu da bu ay okumayı planlıyorum. Bakalım. Dediğim gibi bunu okudum ve çok beğendim. Evlerden Uzak kitabına da başladım arkadaşlar. Bu da çok güzel başladı. Bugün de biraz okurum diye düşünüyorum. Bak, dediğim gibi 43. sayfasındayım şu anda. Zaten 3. bölüme geldim. Çok güzel başladı bu da. Bakalım nasıl ilerleyecek. Sevdim ama kitabı sevdiğimi söyleyebilirim. Daha sonra da dediğim gibi yazarın Bir Kadın kitabını yine okumayı planlıyorum. Okuma listemde kitapları sırayla bu ay okuyacağım. Bakalım kaç tane kitap okuyabileceğim bu ay. Bu arada yemek sepetinden de sabah bir şeyler almıştım. Böyle bisküvi, kahve falan. Kedilere de mama almıştım biraz. Hava güzel aslında. Bugün hava güzel. Cumartesi pazar hava güzelmiş ama haftaya kar yağacak deniyor. Bakalım havalar bayağı soğuyacakmış. Özellikle çarşamba günü İstanbul'da kar yağacakmış. Hafta video atamamıştım zaten. Dedim bu hafta sonu bari bir günlük vlog çekeyim. Öyle arkadaşlar. Şimdi kitabımı okumaya devam edeceğim zaten. Ertesi günden selamlar arkadaşlar. Bugün 7 Ocak Pazar. Görüyorsunuz yağmurlu bugün. Bayağı bir yağıyor. Şu anda saat 12.30'a doğru geliyor. Ben de kahvaltımı falan yapmıştım ve bugün yağmurla uyandık. Pazartesi günü de kar yağacağı söylenmişti zaten ama bilmiyorum. Yani havalar soğuyacaktı zaten ama yağmur aslında beklenmiyordu. Hani pazar günü, pazartesi günü akşama doğru yağmur yağacağı söylenmişti. Ben böyle hava raporunu çok sıkı takip ettiğim için biliyorum. Beklenmeyen bir yağmurla karşı karşıya kaldık yani.
Olsun ama hava kaç gündür temizlenmiyordu. İyi oldu yani. Bakalım karda yağacak mı? Yani çarşamba günü belki kara da çevirebilir. Arkadaşlar dün yemek sepetinden aldığım Jacobs kahveler vardı. Böyle kek, bisküvi vesaire bir şeyler de almıştım. Beraberine kediye de mama almıştım. Şimdi bu kahveden yapacağım bir tane. Bunların paketlerini değiştirmişler. Paketlerini değiştirmişler. Ben dedim acaba karamelli falan mı aldım yanlışlıkla diye. Ama tek bir şey var zaten orada satılan galiba. Kahve olarak sadece bu vardı. Yani böyle onlu pakette olarak satılıyor. Sadece bunlardan vardı. Diğerlerinden yoktu zaten, böyle çeşit olarak yok yani. 2 gündür kitap okuyamıyorum arkadaşlar. Dün birazcık okudum. İşte 50. sayfaya geldim. Daha da okumadım zaten. Bakalım bugün biraz okumaya çalışacağım. Bir de başka bir kitaba daha başlamak istiyordum ama bakalım hangisine başlayacağıma karar veremedim. Şimdi bir 100. sayfaya falan gelirsem belki farklı bir kitaba başlarım diye planlıyordum. Bir de dün kedilerin maması yine bitmişti. O yüzden onlara da Amazon'dan biraz mama aldım. Bir de bir tane kitap kendime aldım. Onlar da pazartesi günü gelecek. Şimdi yağmur birazcık dindi arkadaşlar. Babam da çarşıya gitmişti. Şimdi o da orada mahsur kalmış. Çok kötü yağıyordu yani. Kahvede mahsur kalmıştı. Şimdi o da geldi. Kahvaltı yapacak. Ben de kahvaltımı yapmıştım sabah biliyorsunuz. Şimdi kendime kahve yaptım. Gofret de mamasını yedi aslında. Birazcık maması kalmıştı ama yani bugünlük kalmıştı sadece. Yarın maması yok ama gelecek yarın. Pazartesi günü gelecek. Almıştım. Bu kitabı okuyorum biliyorsunuz arkadaşlar. Evlerden Uzak kitabını. Dün 10 sayfa kadar okuyabildim. Akşam o da yani. Uyuduğum için <laughs> okuyamadım. Bakalım bugün bir 50 sayfa okumayı planlıyorum bu kitaptan. Bir de bu kitapları seçmiştim biliyorsunuz arkadaşlar. Çerçeve, Savrulan Bulutlar, Savrulan Bulutlar, Kedi Gezegeni, Karlar Ülkesi, Bir Kadın ve Sakar kitapları vardı. Bu kitaplar vardı yani okuma planımda. Bunlardan bir tanesine daha başlamayı planlıyorum. Şöyle ince olanlardan seçeceğim. Çünkü Evlerden Uzak kitabı birazcık yoğun bir kitapmış aslında. Yani akıcı bir kitap ama birazcık da yoğun bir kitap. Bunlardan bir tanesini seçmeyi planlıyorum. Ya Sakar'ı seçeceğim ya Bir Kadın ya da Karlar Ülkesi'ni seçmeyi planlıyorum. Şu kalınları birazcık daha sonraya bırakacağım.
Bakalım hangisini seçeceğim bilmiyorum ama bir kadını seçebilirim arkadaşlar. Çünkü ince bir kitap olduğu için. Olay kitabını okumuştum biliyorsunuz. O da çok güzeldi, beğenmiştim. Bu kitapta yine dediğim gibi ince bir kitap. Böyle arada bunu da okumayı planlıyorum. Ara kitabım bu olacak yani. Pazartesi de çok merak ettiğim bir kitabı aldım. Pazartesi günde, yani yarın da o gelecek. O da çok ince bir kitap değil aslında. Ona da başlayabilirim. Belki bu ay. Bakalım zaman olursa. Dediğim gibi onu da size yarın gösteririm zaten geldiği zaman. Bakalım. Bu kitabı da merak ettiğim için buna da başlayabilirim. Öyle arkadaşlar. Gofret, üşüdün mü kızım? Arkadaşlar bugün çok soğuk yok aslında ama yağmur yağıyor işte. Kediler de <laughs> birazcık böyle köşelerine çekilebiliyorlar. Ama yani öyle çok soğuk bir hava yok. Değil mi kızım? Çok soğuk değil ya. <laughs> Yeni bir günden daha selamlar arkadaşlar. Bu sabah kargolarım birazcık erken geldi, saat 11 gibi falan. Ben de daha yeni uyanmıştım aslında. Daha kahvaltı falan yapmadım. Kolay gelsin kargosuna verilen kargolarım gelmiş. Kitap ve yaş mamalar vardı. Onlar gelmiş. Kuru mamayı göndermemiş. Ayrı bir pakette göndermişler. O daha gelmedi, henüz ulaşmadı. Onu AGT ile göndermişler. O da herhalde gün içinde gelebilir diye düşünüyorum. Şimdi bu gelenleri göstereceğim sizlere arkadaşlar. Diğer gelen mamayı da daha sonra gösteririm. İlk olarak gelen yaş mamaları size göstereyim dedim. Bunlardan kediye de vereceğim zaten birazdan. Gofret acıkmıştı. Kuru maması da bitmişti. Onu da bekliyoruz bugün bakalım. Hindi etli bu. Bu da karışık ciğerli falan galiba. Bunlardan bir tanesini bu sabah vereceğim zaten Gofret'e. Diğer kuru mama gelene kadar idare edecek. Gofret de hemen mamanın kokusunu alıp geldi. <laughs> Değil mi kızım? <laughs> Evet, görüyorsunuz Gofret'i. Evet, şimdi şu gelen kitabımı göstereceğim sizlere arkadaşlar. Bu kitabı aldım. Cennet ismi. Şöyle galiba Japon bir yazar. Emin olamadım ama Koreli de olabilir. Şöyle ödüllü bir kitapmış arkadaşlar. Arka kapağını da şöyle göstereyim size. Doğan kitaptan çıkıyor. Merak ettim, konusu ilgimi çekti. Ettiğim için aldım. Bu kitap sanırım yeni çıkmış. Tam emin değilim ama yeni gördüğüm bir kitaptı çünkü. Muhtemelen yeni çevrilmiş olabilir Japon edebiyatından. Merak ettiğim için hemen almak istedim. Şöyle ince bir kitap, çok kalın bir kitap değil. Galiba 200 küsür sayfalık bir kitap. Şöyle göstereyim. Çok da ince bir kitap değil ama evet ince bir kitap. Bakalım. Şöyle sayfalarını da size göstereyim. Gayet güzel, puntoları falan büyükçe. Merak ettim bakalım nasıl bir kitapmış.
Öyle arkadaşlar, bunu almıştım. Diğer kargom dediğim gibi henüz gelmedi. O da gelince sizlere gösteririm. Zaten mama almıştım biliyorsunuz. Her seferinde de farklı bir mama alıyorum. Farklı bir mama deniyorum. Bu sefer de yine yavru kedi maması aldım ama o da indirimde. Muhtemelen yetmeyecek ama ilerleyen günlerde gene alırım diye. Bugün bu arada işlerim var. Belki dışarıya çıkabilirim. Markete alışveriş de yapabilirim. Bilmiyorum, bakalım. Yani bugün ne yapacağımı hiç bilmiyorum. Öncelikle bir kahvaltımı yapayım. Ondan sonra bakacağız. O zaman daha sonra görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar selamlar. Ben şimdi gratis'e gitmiştim. Orada bir bakındım. Yani bir şey almadım zaten. Öyle bir baktım yani. Kedilere mama aldım. Torbada, poşette zaten şöyle göstereyim. Poşetimde. Şimdi birazcık sahile geleyim dedim böyle. Birazcık video çekeyim. Daha sonra eve döneceğim. Zaten bir şey yapmayacağım burada. <laughs> Birazcık böyle sahilde takılayım dedim. Hava alayım dedim. Öyle arkadaşlar. Ben şimdi A101'e geldim arkadaşlar. Birkaç bir şey aldım. Şimdi alışverişe devam ediyorum. Fazla bir şey almayacaktım aslında ama bakalım. Bu tarafa döneceğim. Bakmak istiyordum. Bakalım neler gelmiş. Şunlardan gelmiş. Tabaklardan. Tamam. Gelmiş. 16. Bunlar ne kadarmış? Sufle kabı.
Kupa sanırım. Bunlardan var. Atkı falan gelmiş arkadaşlar. Böyle şeylerden gelmiş. Burada bir şeyler gelmiş. Bakın. Ay. Şunlardan gelmiş. Kötü olmuş. Yazmıyor. Yazmıyor. Kahveli. Kaktüs süsünü almıştım ben bunları. Tekrardan selamlar arkadaşlar. Ben şimdi eve geldim. Bayağı bir yoruldum bugün. Önce A101'e gitmiştim. Oradan bir şeyler aldım. Birazcık da böyle bir şeyler çekmeye çalıştım yani. Öyle çok bir şey yeni şeyler gelmemişti ama sizlere göstermek istedim yine öyle. Öyle çok fazla takılmadım yani A101'de. Oradan da eve geldim. Sonra aldıklarımı bıraktım çünkü ağır olacaktı. BİM'e gittim. BİM'den de birkaç bir şey aldım. Fazla bir şey almadım. A101'den aldıklarım 200, 330 lira falan tuttu galiba. 300 küsür bir şeyler tuttu. BİM'den aldıklarım da 238 lira mı öyle bir şey tuttu yani. Yani toplamda bir 500 lira harcadım bugün yani. Öyle şimdi aldıklarımı göstereceğim sizlere. Dediğim gibi çok yani gösteremedim orada zaten aldıklarımı. Çok kalabalıktı bugün, inanılmaz kalabalıktı yani. Hem kargo yollamaya gitmiştim biliyorsunuz. Hem de böyle çok fazla dolaşmadan geldim. <laughs> Yani zaten geldiğimde akşam oldu arkadaşlar. Şu an karanlık oldu yani eve geldiğimde. Az önce de ezan okunuyordu. Her neyse şimdi size aldıklarımı göstereceğim hızlı bir şekilde. İlk olarak BİM'den aldıklarımı göstereceğim arkadaşlar. Genel olarak böyle evde bitenleri ya da az kalanları almış oldum. Mayonez bitmişti. Mayonez aldım bir tane. Şöyle bir tane tomurcuk çayından aldım. Bu yarım kilo kadar, bir kilo kadar limon aldım. Geçtiğimiz haftalarda ben hasta olmuştum biliyorsunuz. Böyle ilaç falan kullanmadım. Sadece ağrı kesici kullandım ama bol bol limonlu böyle çay, limonlu ılık su içmiştim. O yüzden bayağı iyi geldi bana. Faydalı oldu yani.
Limon da <laughs> gerekli yani. O yüzden bitmişti, onu aldım. Bir tane tereyağı aldım arkadaşlar. Şöyle. Pervin'in. Bu da galiba 55 lira falandı. Tereyağı bayağı pahalı bu arada gerçekten. Piliç nugget aldım bir tane Keskinoğlu. Bunu da şimdi birazdan yapacağım zaten. Bugün evde olmadığım için yemek de yapamamıştım. O yüzden patatesle birlikte kızartır. Böyle atıştırırız arkadaşlar. Öyle. Daha sonra Abdullah Efendi'nin kahvesini aldım. Bu da çok az kalmıştı. Nescafeler'de az kaldı hatta. Onlardan almadım ama Türk kahvesi aldım. Bir tane hindi salam aldım. Kahvaltılıklarda yemek için. Bir tane kırmızı mercimek aldım. Kış aylarında çorba iyi oluyor. Özellikle mercimek çorbası <laughs> çok seviyorum ben. Yeşil mercimeği de seviyorum ama kırmızı mercimeği daha çok seviyorum. BİM'den aldıklarım bunlardı. Şimdi A101'den aldıklarımı göstereceğim sizlere. A101'den genel olarak böyle abur cubur falan aldım arkadaşlar ama BİM'den abur cubur almadım. Hatta alıyordum, kendimi tuttum yani. Şöyle sandviç ekmeklerinden aldım bir tane. Bunun içinde galiba 10 tane vardı. Yanlış mı bilmiyorsam. 7 tane varmış. Bundan aldım bir tane. Bir tane bir şahın sütünü aldım. Yok, çikolatasından aldım, kavanozdan. Aslında reçel alacaktım ama sonradan vazgeçtim. Ya bilmiyorum, BİM'den alırım diye düşünmüştüm reçeli ama sonra vazgeçtim. O sırada almadım. Çok ağır olur diye, taşıyamam diye zaten. Bulaşık deterjanı aldım bir tane. O da bitmişti. Permatik. Şu temizlik bezini aldım. Bu da bitmişti mesela arkadaşlar. Bunu aldım. Burası da abur cubur. Şimdi bir tane Lay's aldım. Yoğurtlu ve mevsim yeşillikli. Ben genelde bunu seviyorum. 3 tane mokka şeyden aldım. Mokka çikolatalı kahveden aldım. Bunu seviyorum genelde. Bir de fiyatı 3-4 lira falandı galiba. Diğerleri birazcık daha pahalıydı bu arada. Şöyle hanım ellerin hem tuzlusundan hem de damla çikolatalı olanından aldım. Bunu çok seviyorum, damla çikolatalı olanı. Bir de böyle tuzlusunu gördüm orada. Onu da merak ettiğim için aldım. Bu tuzlu kurabiye. 2 tane damla çikolatasından aldım. Bir tane ceviz içi aldım arkadaşlar. Bu da 50 lira mıydı neydi, öyle bir şeydi yani. <laughs> O civardaydı yani. Böyle arada ben cevizli kek yapmayı seviyorum. O yüzden aldım. Aslında toz şeker de alacaktım ama toz şeker yoktu. Yani büyük vardı. Onları da taşıyamam diye almadım. Yarın artık babama aldıracağım toz şekeri. Böyle bir tane Cheetos aldım. Üçlü. Böyle fıstıklı, işte biftekli ve peynirli galiba. Bundan aldım.
Bir tane balık kraker aldım şundan. Dediğim gibi biraz böyle abur cubur şey oldu. Market alışverişi oldu. Gofret aldım fındık kremalı. Ve son olarak da şöyle yarım kilo kadar salatalık aldım. Orada da çok az kalmıştı salatalıklar. Böyle olanları aldım aslında. Yani ne kadar kaldıysa onları aldım. Domates vardı, o yüzden almadım domates de. Salatalık aldım. Yerleştirdikten sonra da yemek hazırlayacağım zaten. Bugün bayağı bir yoruldum arkadaşlar. Videomuzun kapanışını da hatta burada yapalım. Çünkü zaten bayağı uzun bir video olabilir bu. O yüzden videomuzun kapanışını da burada yapalım. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.